Evet, ilk sorumuz arkadaşlar. K kaynağından üretilen bir dalgamız var. Gördüğünüz gibi bu dalga şöyle üretilmiş. Diyor ki dalganın zamanla genliği artmaktadır, hızı artmaktadır, frekansı azalmaktadır ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Hadi bakalım cevaplarınızı bir göreyim şuraya. Ne yazıyorsunuz? Lütfen herkes katılsın arkadaşlar. Aynı derste olduğu gibi. Sözlü olarak da söyleyebilirsiniz cevaplarınızı. Evet gençler, alalım cevapları hadi. İrem yalnız üç diyor. Sümeyye yalnız bir demiş. Ahmet iki ve üç. Ömer bir üç. Çok arada kaldım, bir fikrim yok diyor. Zekiye yok mu cevabın? Diğer arkadaşlar. Zehra. Çözüyorum. Evet. Sümeyye yalnız ikiye döndü bir anda. Berkay da iki demiş. Zehra bilmiyorum demiş. Evet, çözelim arkadaşlar. Şimdi bakın. Dün ne demiştik? Ee, bir dalganın hızı sadece ortam değiştiğinde değişir demiştik arkadaşlar. Israrla üstüne basmama rağmen yine e, düşüyorsunuz bu hataya. Hızı değişmez arkadaşlar. Çünkü ortam değişmiyor. Tamam. Yani ısrarla üstünde durdum hız ve frekansın. Ama siz de ısrarla maalesef o hataya düşüyorsunuz arkadaşlar. Hız değişmez. Çünkü ortam değişmiyor. Aynı ortamda üretilen bir dalgamız var. Frekansı azalmaktadır demiş. Yine en çok üstünde durduğum mevzu frekans da arkadaşlar. Frekans da kaynağa bağlıydı. Kaynak değişmedikçe frekans değişmez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaynak aynı. Dolayısıyla iki ve üç yanlış. Sorunun cevabı yalnız bir olacak arkadaşlar. Neden yalnız bir olacak? Bakın, ilk üretilen dalgayı bu olarak algılıyor öğrenci. Arkadaşlar ilk üretilen dalga budur. Bu dalga sonradan üretilmiştir. Yani Dalga yeni çıkıyor bakın. Tamam. Bu dalga yeni çıkıyor arkadaşlar. Bu dalga önce çıkmış. Yani bu ilk üretilen dalga, bu son üretilen dalga. Gördüğünüz gibi genlik ne yapmış arkadaşlar? Genlik dediğimiz şu dik büyüklüktü. Artmış. Dolayısıyla sorunun cevabı yalnız bir olacak Sümeyye Hanım. Keşke değiştirmeseydiniz. Evet. Anlaşıldı mı soru? Var mı sorusu olan, problemi olan? Geçiyorum diğer soruya. Tamam. Soru iki. Şu soru. Diyor ki K'dan üretilen dalga, düşmeyin artık buna. K'dan üretilen dalga ok yönünde üretil, iletilirken, yani ok yönünde ilerlerken bu K'dan bir dalga üretilmeye başlanmış ve bu dalgalar bu tarafa doğru gidiyormuş arkadaşlar. Dalgaya ait hız, dalga boyu ve periyot değerlerinden hangileri azalır demiş sorumuz. Hadi bakalım. Alalım cevapları yine. Hangileri azalır diyor, dikkat edin. Nisanur yalnız üç demiş. İrem yalnız üç diyor. Zülfikar yalnız üç diyor. Evet. Ahmet yalnız üç diyor. Şimdi en azından e, gelen cevaplarda <laughs> Zekiye'nin cevabını da bir görelim. Evet. Hemen hemen herkes yalnız üç dedi arkadaşlar. Bakalım. En azından biri katmadınız cevaplarınıza. Güzel bir gelişme. Hız ortama bağlı arkadaşlar. Ortam değişmediği için hız değişmeyecek. Bakın. İlk üretilen dalga bu. İkinci üretilen, yani son üretilen dalga bu. Gördüğünüz gibi büyük bir dalgadan, yani şu dalganın oluşum süresiyle bu dalganın oluşum süresi aynı değildir arkadaşlar. Bu dalga daha çabuk sürede oluşur. Dolayısıyla periyot azalır. Neden? Biz dalganın oluşum süresine ne demiştik arkadaşlar? Periyot demiştik. üç azaldı. ikiye bakalım şimdi. Arkadaşlar dalga boyu neydi? İki tepe noktası arasındaki mesafeydi.
Doğru mu? Bakın dalga boyu iki tepe noktası arasındaki mesafeydi. Bakın mesafe ne oluyor arkadaşlar? Gitgide küçülüyor. Bak şurada iki tepe noktası arasında şu mesafe varken burada bir mesafe var. Dolayısıyla dalga boyu ne oldu arkadaşlar? Azaldı. Dolayısıyla ikinci sorunun cevabı ne oldu arkadaşlar? iki üç oldu. Bakın şuraya birinci soru yalnız bir diye yazayım. Cevaplarını da ayrı atarım. İkinci soru iki üç diye yazayım arkadaşlar. Aynı zamanda dalga boyu neden azalıyor? Dün hatırlayın lambda eşittir V çarpı T diye bir formül yazmıştık. E bu sabit. Bu azaldı. Dalga boyu mecburen ne olacak arkadaşlar? Azalacak. Tamam.
Ama bir şey soracağım.
Dolayısıyla sor.
Dalga boyu hem ortama hem frekansa bağlı demiştik. Ortam da değişmiyor, frekans da değişmiyor.
Evet. Ama frekans nasıl değişmiyor? Periyot değişiyor. Frekans değişmez mi o zaman?
Ha, tamam,
Doğru mu?
tamam.
Periyot değiştiği için frekans değişti. Yoksa kaynaktan dolayı frekans değişmedi. Kaynak aynı kaynak. Tamam.
Hı, tamam.
Periyot değişti. T çarpı F biri veriyor ya.
Hı hı.
Periyot değişti. Mecburen frekans da değişecek. Biri vermesi için.
Tamam hocam.
Tamam. Var mı bu soruda anlamayan, anlamadığı bir nokta olan? Yok herhalde. Evet. Üçüncü soruya geçelim şimdi. Soru üç. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorulardan bazılarını ben çözeceğim. Bazılarını size bırakacağım. Diyor ki bir kaynak iki saniyede sekiz tam dalga oluşturuyor. Dalgaların hızı yüz yirmi santimetre bölü saniye ise dalga boyu kaç metredir demiş. Dikkat edin. Şimdi bakın arkadaşlar. iki saniyede sekiz dalga oluşturuyorsa bir saniyede demek ki dört dalga oluşturur. Yani bu da frekansın dört olduğu anlamına gelir arkadaşlar. Neden? Çünkü e, frekans bir saniyede üretilen dalga sayısıydı. Bana dalga boyunu soruyor. V eşittir lambda F yazıyorum arkadaşlar. V'yi yüz yirmi vermiş ama dikkat edin santimetre cinsinden vermiş. Lambda çarpı dört. Lambda buradan otuz santim yapar arkadaşlar. Ama metre cinsinden istediği için sıfır virgül üç metre olur. Tamam. Bunların cevaplı, yani bu tarz soruların çözümlerini bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. One problem, anlaşılmayan bir şey.
Herhalde yok. Tamam. Soru dört. üç tane öncül vermiş. Hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyorum arkadaşlar. bir. Işık hızıyla yayılırlar. iki. Enerji taşırlar. üç. Yansıma yaparlar. Bunların hepsini atacağım. Yani cevapları da atacağım, soruları da atacağım deftere yazmanız için. Merak etmeyin. Sadece sorulara odaklanın. üç tane öncül vermiş. Hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Işık hızı ile yayılırlar, enerji taşırlar ve yansıma yaparlar ifadelerinden hangileri doğrudur? Kesinlikle doğrudur demiş. Hadi bakalım. Bekliyorum cevaplarınızı. Enes iki üç diyor. Nisanur iki üç diyor. Zehra iki üç. Zekiye iki ve üç diyor. Sümeyye yalnız üç demiş. İrem iki ve üç demiş. Son olarak Ahmet'in cevabını da görelim, çözelim. Evet, genelde iki ve üç ve yalnız üç cevapları geldi. Şimdi bakın, ışık hızıyla yayılırlar. Her dalga kesinlikle ışık hızıyla yayılmaz. Ee, ses dalgasının, su dalgasının ortamlarda yayılma hızı farklıdır. Dolayısıyla biri almıyoruz arkadaşlar. iki, enerji taşırlar. Bütün dalgalar arkadaşlar enerji taşır. iki doğru. Yansıma yaparlar. Dün ses dalgasını anlatırken de söylemiştik. Bütün dalgalar arkadaşlar yansıma dalgaların genel özelliklerinden biridir. Dolayısıyla soru cevabı iki ve üç olacak. Şöyle cevabı da yine üç diye yazayım buraya. Gelelim beşinci soruya. Şimdi bunu da ben çözeceğim. Bir bilgi vereceğim çünkü burada. Bakın arkadaşlar. Soru demiş ki ardışık beş dalga tepesi arası uzaklık kırk santimdir. Bakın arkadaşlar, bu tarz ifadeler göreceksiniz. Ardışık beş dalga tepesinde dört tane dalga boyu vardır. Bakın şöyle hemen çizelim.
Bak. bir, iki, üç, dört, beş tane dalga tepem var arkadaşlar. Bakın birinci dalga boyu, ikinci dalga boyu, üçüncü dalga boyu ve dördüncü dalga boyu arkadaşlar. Kaç tane ardışık dalga tepesi demişse bir eksiğini dalga boyu sayısı olarak alıyoruz. Unutmayın. Ardışık yedi dalga tepesinde altı dalga boyu vardır. Ardışık on dalga tepesinde dokuz dalga boyu vardır. Bir eksiğini alıyoruz arkadaşlar. Tamam. E o zaman dört dalga boyu kırk santime eşitmiş. Doğru mu? O zaman dalga boyu buradan ne gelir arkadaşlar? on santim gelir. Dalgaların hızını da yüz yirmi santim vermiş. Bakın birimler aynı. Herhangi bir çevrim yapmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi santime santim vermiş. Yazıyorum o zaman. V eşittir lambda F yüz yirmi vermiş hızı. Biz dalga boyunu on bulduk arkadaşlar. Çarpı F. F buradan on iki saniye üzeri eksi bir olur. Sorusu olan varsa yazsın veya söylesin. Anlaşıldı mı soru? Yani bu ardışık dalga tepesi mevzusuna dikkat edin arkadaşlar. Evet. Geçtim diğer soruya. Şimdi bunu da ben yapacağım. Burada da bir detay vereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın. Diyor ki on dört saniyede üretilen dalgalar şekildeki gibi ise hız nedir demiş arkadaşlar. Bir de şuranın şu uzunluğun kırk santim olduğunu vermiş. Tamam. Şu uzunluğun kırk santim olduğunu vermiş. Şimdi arkadaşlar bu uzunluk kırk santimse ben hemen dalga boyunu yazabilir miyim? Nereden yazacağım? İki tepe arası uzaklıktan. Tamam. Yani şunun ikisi arasındaki mesafe bana dalga boyunu verecek arkadaşlar. Bakın kırk, seksen, yüz yirmi, yüz altmış. Yani iki tepe arası dört birim olduğu için arkadaşlar ve bir birimi de kırk santim verdiği için hemen dalga boyunu ne olarak yazacağım arkadaşlar? yüz altmış santim olarak yazacağım. Tamam. Şimdi kaç dalga oluşmuş ona bakalım. Bak yarım, bir, bir buçuk artı çeyrek dalga. Tamam. Bunu şöyle de sayabilirsiniz. bir bölü dört, iki bölü dört, üç bölü dört, dört bölü dört, beş bölü dört, altı bölü dört ve yedi bölü dört dalga oluşmuş diye sayabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Yani bu dalga oluşumunu bu şekilde de tek tek sayabilirsiniz. Tam dalga çıkmadığı zamanlar. Tamam. Gördüğünüz gibi tam dalga vermemiş. Ben her bölümü, her birimi çeyrek dalga alarak, çünkü bunun dört tanesi bir dalga oluşturuyor.
Tekrar sayıyorum bakın. bir bölü dört, iki bölü dört, üç bölü dört, dört bölü dört, beş bölü dört, altı bölü dört ve yedi bölü dört dalga oluşmuş. O zaman ben şöyle yazıyorum. yedi bölü dört dalga arkadaşlar on dört saniyede oluşmuşsa bir dalga kaç saniyede oluşur diyorum. Buradan neyi bulacağım arkadaşlar? Periyodu. Tamam. Çünkü e, bir dalganın oluşması için geçen süre periyottur arkadaşlar. Yazıyorum o zaman. İçler dışlar çarpımı yaza, yaparsam yedi bölü dört çarpı x eşittir on dört. Şunlar şöyle sadeleşir. Şurası iki kaldı arkadaşlar. X buradan sekiz çıkar. Yani bu aynı zamanda bana periyodun sekiz saniye olduğunu verir arkadaşlar. Tamam. E o zaman neyi soruyor bana bakın? Hızını soruyor. V eşittir lambda bölü T değil miydi? Bakın arkadaşlar ne yaptığıma dikkat edin. Frekans verdiği zaman soruda lambda F kullanıyorum. Periyot verdiği zaman lambda bölü T kullanıyorum. Tamam. E ben dalga boyunu yüz altmış buldum. Periyodu da sekiz buldum. Ne geldi buradan arkadaşlar? yirmi santimetre bölü saniye geldi. Var mı problem? Anlaşılmayan bir şey. Tamam. Bunu da geçtim. Evet. Bir diğer mevzu. Karşınıza şöyle bir grafik çıkarsa ne yapacaksınız arkadaşlar? Buna bakalım hemen. Şöyle bir alalım. Şöyle. Diyor ki kaynağın frekansı üç saniye üzeri eksi bir ise dalgaların hızı kaç santimetre bölü saniyedir demiş. Bakın arkadaşlar, böyle bir grafik geldiğinde, bakın böyle bir grafik geldiğinde dikkat edin. Şuraları uzunluk olarak da verebilir, aşağıyı zaman olarak da verebilir. Önce eksenlerin ne ifade ettiğini bulacağız arkadaşlar. Dikkat edin, burada uzunluk ifade ediyor. Tamam. Santimetre vermiş. Mesela genliğini sorsaydı, bak genliğini sorsaydı dörtten altıya gittiği için iki santim diyecektik genliğine.
Tamam. Şuraya genlik olarak iki saniye diyecektik arkadaşlar. Kaynağın frekansı üç ise dalgaların dalga boyu şey hızı nedir demiş. E şimdi arkadaşlar yedi diye yazalım şöyle. V eşittir lambda F'ten gideceğim demek ki. Çünkü frekansı vermiş bana. Ben buradan dalga boyunu da bulabilirim. Bak iki, dört, altı, sekiz santim. Bak şurası bir dalga boyuydu arkadaşlar. Veya nereden bulabilirim? İki tepe noktası arasından bulabilirim. iki, dört, altı, sekiz santim diye buraya yazabilirim arkadaşlar. E gördüğünüz gibi dalga boyu sekiz. E, frekans da üç. Hız ne oldu arkadaşlar? yirmi dört santimetre bölü saniye oldu. Dikkat edin, santimetre bölü saniye sorduğu için çevrim yapmadım. Eğer metre bölü saniye deseydi mecburen çevrime gidecektim. Var mı problem? Güzel. O zaman soru sizin. Hadi bakalım. Metre deseydi nasıl yapacaktık Ömer? Bulduğumuz şu sekiz santimi metreye çevirecektik. Onunla çarpacaktık yani. Veya bulduğun sonucu yüze bölecektin. Yani hiç uğraşmadan direkt işlemini yapacaktın. Bulduğun sonucu yüze bölecektin. Evet, diğer soru. <coughs> Diyor ki üç saniyede on beş dalga üreten bir kaynak üç dakikada kaç dalga üretir demiş. Hadi bakalım. Enes dokuz yüz demiş. Diğer arkadaşlardan var mı cevap? dokuz yüz Nisanur'dan. Yine dokuz yüz cevapları geliyor. Güzel. Cevap dokuz yüz arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Hemen çözümünü de yapalım. üç saniyede on beş dalga üretiyorsa arkadaşlar üç dakika yüz seksen saniye yapar. Kaç dalga üretir demiş. Buradan x dokuz yüz dalga olacak. Bir diğer sorumuz. Şimdi bir dalga kaynağı otuz dalgayı beş saniyede üretiyormuş. Dikkat. Bir dalga kaynağı otuz dalgayı beş saniyede üretiyormuş. Dalgaların boyu yetmiş iki santim ise dalgaların genişliği kaç santimetre bölü saniyedir? Arkadaşlar dikkat edin, kelime oyunu yapmış. Genişlik neye bağlantılıydı? Neyle bağlantılıydı? Hızla bağlantılıydı. Yani hızı soruyor size. Zaten birime de dikkat edin. Hızın birimi arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla burada hızı soruyor bize.
otuz dalgayı beş saniyede ürettiğini vermiş. Dalgaların dalga boyunun yetmiş iki santim olduğunu vermiş. Hızı kaç santimetre bölü saniyedir diyor. Hadi bakalım. Soru sizin. Evet, alalım cevapları. on iki demiş Zekiye. on iki. on iki. Sanırım bir periyotla frekansı karıştırıyorsunuz. Bakın. Çözeyim şuraya hemen soruyu. Bak. Burada çözümü var zaten bunun. Evet Nisa doğru cevap dört yüz otuz iki. Tebrik ediyorum. Bakın arkadaşlar. Buraya çözümünü yapmışım bunun. Bak. otuz dalgayı beş saniyede üretiliyorsa, bak otuz dalgayı beş saniyede üretiyorsa bir dalgayı arkadaşlar bir bölü altı saniyede üretir. Yüksek matematikte. Tamam. T buradan bir bölü altı geldi. E demek ki frekansı da altıymış arkadaşlar. Tamam. Yani ister buradan yap, ister buradan yap, ister buradan yap. Fark etmiyor arkadaşlar. Dalgaların dalga boyunu yetmiş iki vermiş. E, periyot bir bölü altı ise frekans da demek ki altıdır arkadaşlar. Tamam. yetmiş iki çarpı altıdan dört yüz otuz iki olacak. Tamam. Evet arkadaşlar. Nasıldı ders? İnşallah verimli bir ders olmuştur sizin için. Anlaşıldı mı anlattıklarım? Güzel. Yani dediğim gibi soru çözümleriyle her şey daha iyi olacak arkadaşlar inşallah. Burada da gördüğünüz gibi oluyor zaten. Şimdi Çok iyisiniz demiş Berkay. Teşekkür ediyoruz Berkaycığım, her zamanki halimiz. Arkadaşlar bir P D F atacağım size. Tamam. Bu P D F'de yirmi beş tane herhalde yanlış hatırlamıyorsam soru var. Bu soruların çözümleriyle birlikte kitaplarınızdan da yirmi beş tane bana dalgalarla ilgili soru bularak pazartesi günü e, atıyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Size pazartesi gününe kadar mühlet arkadaşlar. yirmi beş soru ben göndereceğim. yirmi yirmi beş tane de siz bulursunuz arkadaşlar. elli soruyu E Y T'ye de işleyeceğim bunu. elli sorunun bana çözümlerini fotoğraf şeklinde çekerek gruba atıyorsunuz. Tamam. Yani normal nasıl ödev kontrolü yapıyorsak arkadaşlar yine ödev kontrollerimize devam edeceğiz. Sadece e, resim üzerinden kontrol edeceğim.